Tekirdağ Çorlu Aygün Hırdavat'tan herkese selamlar. Bugün sizlere akülü hava üflemelerimizin tanıtımını yapmak istiyorum. Arkadaşlar videonun sonuna kadar izlerseniz e, ürünlerimizin denemesini de göstereceğim. Öncelikli olarak küçük olandan başlayalım. Çift bataryalıdır ürünümüz. beş pillidir. yirmi bir volta sahiptir. E, bunun diğer büyük olana göre özelliği hem üfleme özelliği vardır. Bu ucu değiştiği takdirde araçlarınız için de e, kullanabileceğiniz elektrikli süpürge makinesine eşdeğer bir şekilde çalışıyor. Şöyle bu şekilde göstereyim size. Gerçekten e, kömürsüz motor olduğu için muazzam bir güce sahip. Şöyle de göstereyim. Toz topla, torbasına topladı bunları. Araçlarınız için hava üfleme, bilgisayar temizliği vesaire gibi işlerde kullanılıyor. Çift akülüdür. Hızlı şarj aletiyle birlikte gelir. Ürünün fiyatı kargo dahil bin yedi yüz elli T L'dir. Arkadaşlar kontrollü kargola teslim alabilirsiniz. P T T kargo ile gönderiyoruz ürünlerimizi. İkinci ürünümüz olan büyük olan kömürsüz motor turbo fanlıdır. Ee, arkadaşlar bunun içerisinde de on beş adet lityum pil bulunur. yirmi bir volt gücüne sahiptir. Gerçekten güçlü bir makine. Pilleri uzun süre dayanıklı ve uzun süre çalışabileceğiniz bir üründür. Ee, bununla da dışarıdaki, dışarıdaki ortamlarda işte, e, balya makinalarında gibi tarım aletlerinde temizliğine vesaire güçlü performans sergiliyor. Ürünümüz kargo dahil üç bin sekiz yüz T L'dir. Aynı şekilde yine, e, kargo dahildir. Bunun da denemesini yapalım birlikte dışarıda. Yani şuradaki yapraklara bu şekilde göstereyim sizlere. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ürünümüz gayet performanslı. Yerimiz Tekirdağ Çorlu Şeyh Sinan Mahallesi Kumyol Caddesi'ndedir. Dileyen müşterilerimiz gelip mağazamızdan da ürünlerimizi teslim alabilirler. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder. Keyifli alışverişler dilerim.